Is Crown Childcare, the gold standard in babysitting.
Yani arkadaş anlamıyorum.
You have one new client message.
Tüm işleri olduk. Bir bebek bakıcısı olduğumuz kalmıştı.
Oh, hello. I'd like to book a sitter for my little prince. It's for 3 nights. You just need to feed him and put him to bed.
Baksana. Acı.
Easy peasy. His bottle's in the fridge.
Aranıyor mu?
The address is apartment 10, Euclidean Towers, and the key's under the plant pot.
Neyse boşver. İnşallah bulurlar.
Take care. Thanks.
Haydi bakalım. Galiba burası. Daire 10 demişler. Kapı kilitli, anahtarı yok. Ben direkt buradan niye açamıyorum? Niye illa anahtar? Biz buradan direkt açamıyor muyuz ya? Açmamız gerek. Kolumuz yok galiba. Açacaksınız lan. Galiba evde kimse yok. Aha. Dur şimdi kızarma bana. Neyse kapıyı açayım bir. Tamam. Saksıyı da yerine koydum. İnşallah kimse olayı bulmaz. Şşt, bebek. Bu mu lan bebek? Biz Türk'üz oğlum. Biz Türk bebekleri istiyoruz. Hadi gel ağlama. Biz sana bir biberonunu vereceğiz. Bebek de tatlı ya, şapkası da var. Galiba kel kafası. Kafası kel mi ki bunun? Bakacağım ben. Al. Yuh. Bu şapkayı bir çıkarayım. Lan bismillah. Kafası kocamanmış diye şapka takıyor. Çünkü kekir kafası üşür ve koca kafa olduğu anlaşılır. Tam şapkayı geri takacağım. Ha, şimdi daha güzel. Ne kadar bunu yapmam lazım. Bir saniye. Bebek. Tuvaletin içinde misin? Böyle misin?
Bebek, sen burada mıydın ya? Buraya nasıl gel? Galiba ben hayal görmeye başladım. Ama bu bebek buraya nasıl geldi? Neyse şimdi senin uykun mu geldi senin? Gel yatağa. Burası mı? Yok, burası benzemiyor. Burası odası. Gel. Şimdi sana masal okuyacağım. Hadi bakalım. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde bir prenses uyuyormuş. Ve bir tane kedi onu rahatsız ediyormuş. Sonra prens de kediyle bir bahçeye çıkmışlar ve şelaleye iyice dalmışlar. Sonra da birden küçük prensesin psikolojisi bozulup her yeri yıkmaya çalışmış. En sonunda da kediyi yemiş. Tövbe estağfurullah, bu nasıl bir kitap ya? Bulmuş da ben bir de bunu okumam abi. Vallahi sıkıntılı bir kitap. Bir saniye. Alo Necmettin abi. Bize yeni bir bize tavşanlı bir hikaye kitabı verir misin? Bu hikaye kitabı çok kötü. Tamam tamam, getiririm. Ha getir, hızlı ol ama yarına bekleyelim. Tamam. Evet, bu sefer de tavşanlı istedim. Acaba tavşanları seviyor mu? Seviyordur bence. Sevdiğimize bakalım. Evet, MasterChef'in birinci yarışmamızda kazanan reklam. Bu bebek sesi ne? Bir dakika, bebek. Televizyon. Ay, bu evde değişik şeyler var dostum. Dostum, ben korkmaya başladım. Bu ev, bu kendi kendine bebek. Abi bu bebek değil. Ben yarın bu evden kaçacağım herhalde. Ay, senin burada ne işin var ya? Bir dakika, sen burada değildin. Sen nasıl buraya geldin? Bu bebekte değişik şeyler var. Ben korkmaya başladım. Gel lan buraya. Anladın mı sen bunu? Al tavşan. İstemiyor. Al ördek. Al senin ördek.
Bunu da istemiyor ya. Kedi. Kedileri çok seviyormuş aslında. İyi geceler. İyi geceler. Artık lan ne bu? Kapı nasıl açıldı? Ve burada bir şey mi vardı? Benim gözlerim bu. Hı? Onda bir şey var. Bu bebekte bir şey var. Ben kaçacağım. Ben kaçacağım. Bilmiyorum ya. Şaka şaka. He, yarı çaptan hemen başlıyor. Selam. Selam. Dur bir selam söyleyeceğim.